Arkadaşlar, e, malumunuz e, Mart ayı içerisinde e, toplum yararına projesiyle ilgili e, bir ilanımız vardı. üç bin beş yüz kişilik e, alımla ilgili bir ilanımız vardı. E, ilanlarımızı biz yaptık, başvurularımızı aldık. Başvurularımızı aldıktan sonra yaklaşık on yedi bin beş yüz kişiyle ilgili biz e, kayıtlarımızı inceledik. İncelememiz tamamlanmış olup e, iki Mayıs ve beş Mayıs arasında e, noterlerden tarih alınıp e, noter huzurunda kuralarımızı gerçekleştirmiş olacağız inşallah. Tabii bu kura e, çekimlerimiz e, şeffaf olacak. E, herkesin önünde olacak. Özellikle kursiyerlerimiz kura çekimlerinde gelip salonlarında yerlerini alıp e, kura sürecini takip edebilir. Bu konuda kamuoyunda özellikle e, kura çekimleriyle ilgili çeşitli biz dedikodular duyduk. E, bu konuda bütün kursiyerlerimiz şuna emin olsun. E, kura çekimlerimiz noter huzurunda olacak, şeffaf olacak ve kursiyerlerimizin önünde olacak. Bununla beraber e, kura çekimi sonucunda e, kurada ismi çıkan üç bin beş yüz kişinin e, müracaatını biz de e, sekiz ve on iki Mayıs tarihlerinin arasında başvurularını alacağız, evraklarını alacağız ve on beş Mayıs itibariyle bu on beş e, Mayıs itibariyle e, üç bin beş yüz kişilik kursiyerlerimizi de başlatmış olacağız inşallah. Bu konuda e, tüm kamuoyuna e, biz e, bu anlamda sizin e, vesilenizle duyurmak istedik. E, kursiyerlerimiz on beş Mayıs'tan sonra başladıktan sonra altı ay süreyle e, kurumlarımızda e, toplum yararı projesi kapsamında faydalanacaklar. Orada e, istihdam edeceğiz inşallah arkadaşlarımızı. Bununla beraber e, malumunuz Çalışma Bakanlığımızın başlattığı istihdam seferberliğimiz var. Bu kapsamda ev ve iş yeri ziyaretlerimiz e, devam etmekte. E, işbaşı eğitim programımızda müracaatlarımızı yine alıyoruz. Meslek edindirme kursları ile alakalı yine e, özellikle işverenlerimizden gelen talepleri de en kısa zamanda değerlendirip o konuda işverenlerimizle e, istihdamı sağlıyoruz. E, bununla beraber girişimcilik kursumuz, beş yüz kişilik girişimci kurslarımızı yine bu ay içerisinde e, başlatıyoruz. E, bu anlamda e, girişimcilik belgesi alan kursiyerlerimizin e, gelip e, girişimcilik